Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Allah'ım bu tatlı sempatik eşeği ben ne yapayım acaba ya, yiyeyim mi? Ha, yemeğe geliyorum. Yemeğe geliyorum. Doink. <laughs>
Bisiklet kazaları olabilir.
Bisiklet kazaları olabilir mi? <laughs> Bu nasıl düşme?
Kahve dövüşmeye. Oy oy.
Hadi bin bakalım. Nasıl biniyorsun?
Şuraya.
<laughs> Ay çok güldürdün beni ya. Hadi pedalları çevir bakalım.
Buraya şuradan mecbur.
Hadi bastır pedalları.
Öyle şuradan mecbur anne.
Hı?
Mecbur buraya şurada.
Aa, pedalları az önce öğrettiğim gibi. Birini bastırıyorsun, birini çekiyorsun. Birini bastırıyorsun, birini çekiyorsun.
Buraya odadaki mecbur anne.
Ben kayacağım. Ben kayacağım. Aa, çekil önümden ya. Bu çekilmiyor önümden. Ben kayacağım. Ben kayacağım ya. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Aa, bayıldım.
Anne.
Dikkat et. Ay, sıra bende. Bende sıra. Oo. Oo. <laughs>
Anne şimdi böyle. Şimdi bu.
Nasıldı şarkı? Dünya dönüyor hem de durmadan. Ahtım var benim. Öyle bir şarkıydı herhalde.
Yine de uyku moduna girdi.
Ay, ay ben de mi yatsam? Şuraya yastık varmış. Şurada şu yastığa bakayım. Ay, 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 ay. Biraz daha hızlı ya. Bu dünya çok yavaş dönüyor.
Evet.
O zaman hızlandıralım.
<laughs> Ay başım. Dın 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 dın. Ay. Otururken anlaşılmıyor ya. Dın.
Yatarken anlatılıyor.
Aa, imdat. Gel bak bakalım. Bak abla. Aa, Lina gördün mü? Gördün mü anneciğim? Ay ne kadar çok çıktı. Aa. Evet arkadaşlar, Barbie, Ken, Chelsea bugün oyun parkına geldiler. Çok eğlenecekler. Eğlenmeye hazır mısın Chelsea? Ay çok heyecanlıyım. Hemen atlamam lazım. Ay, ay çok heyecanlıyım. Aa, atladım. Ay, ay bu toplar da çok büyükmüş ya. Kayboldum arasında. Ay, ay şöyle bir yüksekliğe çıkmam lazım. Anne, baba beni izliyor musun? İzliyoruz kızım. Buradan sana bakıyoruz. Tamam anneciğim. Ben kaydırağa gidiyorum.
Ay şuradan çıkmam lazım. Ay bu oyun parkından kayacağım şimdi. Ay çıkmam lazım buradan. Ay, ay çıktım. Ay çıktım. Ay çıktım. Kesin buradan kayacağım şimdi. Ay çok yüksekmiş, korkuyorum da aslında anne. Anne bana bak. Bakıyorum kızım, yanındayım, ben de arkandayım. Tamam anneciğim, kayıyorum şimdi. Tamam hadi kay bakalım, beraber kayalım istersen. Tamam anneciğim. Ah, ben de oturdum şöyle. Ay hazır mısın? Hazırım anneciğim. Çok heyecanlıymış. Hadi kayıyorsun şimdi. Hop. Ay kayıyoruz. Hop, topların içine girdik. Ay anne çok heyecanlıymış ya. Çok güzel oldu. Chelsea yukarıdayım ben anneciğim. Ah, geliyorum anne. Gelmeye çalışıyorum, tırmanıyorum. Ah, çıktım. Başardım. Hadi geliyorum. Gel hadi kızım. Oo, çok eğlenceli. Çok eğlenceliymiş anne. Görüyorum kızım, ben sana bakıyorum. Oo, çok eğlenceliymiş. Oo, kayıyorum. Aa, düştüm. Düştüm anne. Anne yetiş, düştüm. Chelsea. Chelsea nasıl düştün? Oo, anneciğim düştüm. Ah, geldim kızım. Geldim. Anne bacağım acıdı. Ay bakayım bakayım. Bakayım bacağına. Aa, bir şeyin yok Chelsea, iyisin.
Evet. Ah, kalçam gitti. <laughs>
Hadi bak ya.
Ay yakaladım mı kızı? Ay yakaladım. Ay evet anneciğim.
Ya ne yapmışlar?
Çok güzelmiş.
Kırmızı yapmışlar.
Evet.
Bak elbise yapmışlar.
Flamingolar. Evet Elsa yapmışlar. Aa şuna bakar mısın? Harika.
Evet, bir de sap, sap makinesi.
Bayıldım. Elsa'lı teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Aa bayıldım anneciğim.
Hadi şimdi başka bir
Hadi gel. Aa şu da varmış Lina. Çok güzel.
Çok güzel.
Evet çok tatlıymış. Kolay gelsin.
Bak bana.
Hadi gel bakalım.
Aa, gel bakalım. Ay yakalayacağım bu kızı. Tuttum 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 tuttum. <laughs> Çok hızlı koşuyor ya, yetişemiyorum. Çok hızlı koşuyor, yetişemiyorum ben bu kıza. Ay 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 ay.
Kardan yapıyor.
Ay kardan adam, inanmıyorum.
Çekelim.
Ay kardan adam yapmışlar. Bayıldım. Arkadaşlar bakar mısınız? Dev gibi kocaman. Aa dur bir de önden çekelim dur.
Böyle şişemiyorum.
Aa kocamanmış ya.
Evet buldum.
Elinden tut Lina, geç. Yok yok şu elinden tut. Ay ne kadar büyükmüş ya.
Ay elimi.
<laughs> Kocamanmış. Burnuna da havuç takmışlar.
Ama saatten.
Evet. Lina yine gelmişler buraya da ya. Bakar mısın? Önündeler tam. Senin boyundalar. <laughs> Vurmayın de, birbirinize vurmayın, dövmeyin. Aa, yine buraya da gelmişler arkadaşlar peşimizden.